Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuç tarator yapacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Tavaya iki yemek kaşığı zeytinyağını aldım. bir diş ezilmiş sarımsak, beş tane rendelenmiş havuç ve bir çay kaşığı tuz ekledim. Havuçlar saldığı suyu çekinceye kadar pişirdim. bir kilo yoğurda bir çay kaşığı tuz ve bir diş ezilmiş sarımsak ekleyip karıştırdım. Soğumuş olan havucu sarımsaklı yoğurt ile karıştırdım. Havuç taratoru servis tabağına alıp üzerine ceviz serptim. Bugün sizlerle bir meze tarifi paylaştım. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.